Dilan ve Engin Polat'ın geçtiğimiz günlerde bir dizi suçlamayla tutuklanması, Türkiye gündeminde resmen bomba etkisi yarattı. Tutuklananlar arasında yalnızca Dilan ve Engin Polat değil, ailenin birçok üyesi de vardı. Engin Polat'ın babası Sezgin Polat, kardeşi Alper Kürşat Polat, Dilan Polat'ın kardeşleri Sıla ve Can Doğu da tutuklanarak cezaevine gönderilen isimler arasındaydı. Gazeteci Seher Yaşayacak, Engin Polat'a ait olduğu düşünülen şirketlerden bazılarının, Alper Kürşat Polat'ın üzerine yapıldığını iddia etmişti. Alper Kürşat Polat, tutuklanmadan kısa bir süre önce sevgilisi Hazal Erdoğan için büyük bir evlilik teklifi organizasyonu düzenlemişti. Instagram'da bir milyonu aşkın takipçisi olan Hazal Erdoğan, nişanlısının tutuklanmasının ardından sessizliğini bozdu ve dikkat çeken bir açıklama yaptı. Hazal Erdoğan, biliyorum bu ayrılık uzun sürmeyecek, çok yakında yine gözlerimin içine bakıp bu da geçti, bu da bitti, diyeceksin. Sözleriyle dikkat çekti. Şu an ne Dilan ve Engin Polat çiftinin ne de diğer aile bireylerinin ne kadar ceza alacağı, hatta ceza alıp almayacakları belli değil. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.